Herkese merhaba arkadaşlar. İmbat'tayız. Denize çok yakın. Gerçekten denize çok yakın. Şimdi manzarayı da göreceksiniz. Deniz manzaralı iki adet villamız var. Bir tanesi havuzlu, bir tanesi de havuzsuz. İkisi de 4+1. Gerçekten güzel villalar arkadaşlar. Kendine ait bahçeleri var. Tamamen müstakil. 3 milyon 150 bin TL ve 3 milyon satış fiyatıyla ikisi de şu an satışta. Biz havuzlu olana bakacağız ama havuzsuz olanın da bahçesini göstereceğim. İlk önce kısa bir tanıtım videosu, ardından beraber evi gezeceğiz. Evet arkadaşlar, tanıtım videomuzu izlediniz. Şimdi buranın girişi şuradan bize ait. Buradan bize ait. Burası duvarla kapatılacak. Taş duvar yapılacak burası. Tamamen kapanacak. Ön taraftaki havuzsuz. Hemen onun arkasındaki de havuzlu olan. İkisinin de manzarası kapanmıyor. İkisinin de güzel geniş bahçeleri var. Bir tanesi havuzlu, o da burası. Girdiğimizde güzel bir yürüyüş yolumuz. Sağ tarafta geniş bir yeşil alanımız var arkadaşlar. Ayrı mutfak sayılabilir. Gayet geniş, istenirse ayrılabilir bir mutfağı var. Arka tarafta da geniş bir bahçemiz var. Ev henüz yeni bitti. Yeni bitti. Belli bir aşamaları var, temizlikleri var. Onlar bittikten sonra tekrar çekimini yaparız. Buradan da deniz gözüküyor ama bunu sizin telefondan görmeniz imkansız arkadaşlar. Geniş bir havuzumuz var ayrıca. Merdivenle de buraya da çok şık bir merdiven yapılmış. Bu da ayrı güzellik katıyor havuzlara. Eğer yürümekte zorluk çekiyorsanız ya da yaşlı bir bireyiniz varsa ev hanesinde yaşayan, o merdiven çok işe yarıyor. Böyle de geniş bir bahçemiz var. Şimdi dört tarafımızda bahçe buranın, tamamen müstakil bir ev. İçeriden bakacağız. Ön tarafta güzel bir bahçe terasımız var. Veranda olarak kullanılabilir. Gayet kullanışlı. Burada da çam ağaçları dikilmiş. Tabi zamanla bunlar tamamen burayı kapatacak. Taş duvar işçiliği gerçekten çok hoş duruyor arkadaşlar. Giriş kısmı böyle bir basamak yükseltilmiş. Girdiğimizde sol tarafta mutfak, sağ tarafta salonumuz var. Mutfak ayrılabilir dediğim burası arkadaşlar. Buradan tamamen ayırabilirsiniz isterseniz. İlk önce mutfağa bakalım. Buradan yine çıkışımız var havuz tarafına. Sinekliklerimiz yapıldı. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı doğalgaz tesisatımız da mevcut. Musluklar takılacak, temizlik yapılacak, ardından teslim edilecek. Mat, beyaz dolaplar kullanılmış burada. Yine buraya çok şık bir biçimde, şerit biçiminde antrasit gri bir şerit çekilmiş ve tezgah arası da yine beyaz ve gri renkte arkadaşlar. Gayet hoş duruyor. Buraya kadar uzanan bir mutfak tezgahımız var. Orada da buzdolabı yerimiz var. Yukarıya çıkış merdivenlerinin altı lavabo olarak kullanılmış ama öncesinde salonu göstereceğim. Çok geniş kullanışlı bir salonumuz var. 5.54'e 5.54'e 4.91, 5.54'e 4.91 arkadaşlar. Karşılıklı 4 tane de böyle pencere bırakılmış. Bunların açılabilir olması çok büyük bir avantaj. Temizlik yaparken dışarıya dolanmak zorunda kalmıyorsunuz. Buradan silebiliyorsunuz. Bu çok büyük bir avantaj. Camlar Winsa, bildiğiniz gibi Türkiye'de Winsa ve Egepent iki tane iyi marka var arkadaşlar. Ve burada da güzel bir bahçe terasımız var diyelim. Çünkü üstünü kapatırsak, hatta üstü de böyle tenteyle kapatılmış küçük bir veranda oluşturulmuş. İstenirse buranda zaten hemen açma kapamak için böyle bir demir olması lazım ama bulamadım onu, şu an açıp kapatamayacağım. Buradan da deniz gözüküyor arkadaşlar. Hemen İmbat Denizi şurası. Daha önce tanıtımlarımızda görmüşsünüzdür zaten bunları. Çokça da tanıtım yaptık İmbat'ta. Deniz orası. Yürüyerek gidip gelebilirsiniz. Birazdan yukarıya çıktığımızda daha da net bir manzara sizi bekliyor olacak. Çekimlere son hızımızla devam ediyoruz arkadaşlar. Merdiven altı lavabo olarak değerlendirilmiş. Ancak şu an henüz eksikler giderilmemiş. Merdivenler beyaz. Orta katlı 3 tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Şimdi odaların içlerinde buradan başlayalım mesela bu odadan. Odaların içlerinde böyle koruma poşetleri var. Bunlar boya yapılmış arkadaşlar. Boya yapıldığı için alt zemine bulaşmasın diye yapmışlar bunu. Tabi temizlik olmadığı için de böyle kalmış. 3.28'e 5 metre boyutlarında güzel bir oda ve burada bir balkonumuz var. Diğer odadan da bu balkona çıkabiliyorsunuz. Manzaramız çok güzel. Gerçekten çok güzel bir manzaramız var. Bu manzara hiçbir zaman kapanmayacak arkadaşlar. Önünüz komple açık. Neden? Çünkü buraya ev yapıldığında sizin hizanıza yapılacak. Ön taraf bahçe olarak kullanılır. Bu yüzden sizin önünüz hiçbir zaman kapanmaz. Yerler, odalar laminat, ortak kullanım alanları mermer görünümlü seramik. Yan tarafta bir odamız daha var. Yine bütün odalarda bu poşetleri görüyorsunuz. Boya akmasın diye yapılmış ama kaldırmamışlar. Normalde boyacıların bunu kaldırması gerekiyordu. Ama belki bir kat daha rötuş boyası atılacaksa 3.46'ya 3.46. 3.46'ya 3.46 kare. Dilek tutun. Dilek tutun. Yine aynı sayıyı yakaladık.
Ortak kullanım banyo lavabomuz da yine geniş arkadaşlar. Burası gayet kullanışlı ama musluklar, lavabolar gelip takılacak. Böyle de bir duşakabinimiz var. Yan tarafta da ebeveyn banyolu bir odamız var. Ebeveyn banyolu bir odamız var. Ben doğaya gitmek istiyorum, denize yürüyerek gidip gelmek istiyorum diyorsanız, şehir hayatından sıkıldıysanız 3.43'e 3.10 boyutlarında bir oda. Burada ebeveyn banyomuzda gayet güzel, seramik seçimi çok hoş olmuş. Sıkıldım diyorsanız arkadaşlar burası sizin için ideal bir yer. İdeal bir yer. Neden ideal? Denize yakın. Ayrıca şehir merkezine çok uzak değiliz. 1-1,5 kilometre mesafedeyiz. Bu da büyük bir avantaj oluşturuyor sizin için. Son olarak da neyimiz var burada? Güzel bir odamız var. Ebeveyn banyolu bir odamız var. Ayrıca bir de depomuz var. Buranın boyutu 4.26'ya 4.44. 4.26'ya 4.44. Burada bir depo. Tavan yine laminat yapılmış. Bir depomuz var burada. Küçük bir depo. Kullanışlı bir yer. Burada da bir ebeveyn banyomuz var. Seramik seçimi çok güzel olmuş. Siyah renk yok. Bayıldım. Gerçekten bayıldım bu seramiğe. Ve dostlarım güzel bir terasımız var. Artık arkadaşlarım deme, çok samimi oluyor demiş biri. Dostlarım diyeyim artık. Abilerim, ablalarım diyeyim. Artık kardeşlerim diyeyim. Ne isterseniz onu söyleyeyim. Güzel bir terasımız var arkadaşlar. Çok güzel bir terasımız var. Buranın metrekaresini ölçmüyorum ama gayet geniş. Üst taraf kapatılmış. Yanlar kapatılarak tamamen izole bir kış bahçesi ya da seyir terası. Çünkü deniz önünüz hiç kapanmıyor. Şurası da bu arada merkez. Merkez. Bu gördüğünüz yeşil alanda sit alanı arkadaşlar. Hiçbir şey yapılamadığı için şu an yapılaşma olmuyor. Ve karşıda gördüğünüz gibi İmbat Denizi. Çok güzel bir konumda güzel bir villa sahibi olabilirsiniz. Çok güzel konumda çok güzel bir villa sahibi olabilirsiniz dedik. Ön taraftaki 3 milyon, buradaki 3 milyon 150 bin lira. Pazarlığı var bunun tabii ki. Biri havuzlu, biri havuzsuz. Kendine ait park alanı var öndekinin. Tabii yol geniş olduğu için araç park konusunda sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar burada. Alıcısını bekliyor. Denize yürüyerek gidip gelebileceğiniz çok güzel bir villa sahibi olabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.